Balık Burcu Mart ayı 2019 Astroloji. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar. 2019 Mart ayı astrolojik yorumunuza hoş geldiniz. Başlamadan önce söyleyeyim, videomu beğenen, paylaşan ve kanalıma abone olan her birinize ayrı ayrı minnettarım. Beslemesini ve bakımını yaptığım yaklaşık 300 köpeğim için bu kanalı açtım. Aboneliğiniz ve videomu sonuna kadar izlemeniz bakımını yaptığım köpeklere mama alabilmem için çok önemli. Bu kanalın geliriyle bakımını yaptığım hayvanlarıma mama alıyorum. Sevgili astroloji sever dostlarım, 5 Mart 29 Mart arası Merkür geriliyor olacak. Birinci ev etki alacak. Bu ay gökyüzünde iki büyük geçiş olacak. Uranüs'ün 7 yıl boyunca kalacağı 11. evde Boğa'ya geçmesi çok önemli ve çok nadir görülen bir geçiş. Nerede olursanız olun işler daha iyi olacak. Yeteneklerinizi ifade etme, yeteneklerinizi tanıma ve kişiliğinizi vurgulama şansına ve karşı cinsten destek görmek için şansa sahip olacaksınız. Sevgili balıklar, Uranüs Boğa burcunda adlı videomu izleyerek Balık burcunun Uranüs'ten nasıl etkileneceği hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Görünüşünü değiştirebilir ya da giyim tarzınızı yenileyerek dikkat çekeceksiniz. Çevrenizle, sevdiklerinizle, ailenizle uyum içinde kalarak liderlik yapmanız gereken koşullarda otorite göstererek dikkat çekmek zorunda kalacaksınız. Bunlar olumlu değişimler. Sonra da oldukça hoş olacak. 6 Mart'ta sürprizci Uranüs 3. eve geçiyor. Teknolojik ve finansal gelişim simgelenmiş. Sürpriz şekilde eğitim işinde teknoloji kullanarak lider konuma yükselebilirsiniz. Sürpriz şekilde kardeşlerle ortak büyük bir iş kurabilirsiniz. Kişisel doğum haritasında 0-7 derece arası Uranüs'ü olan balıklar yeni araba alacak. Uranüs sürprizi öyle verir ki önce kaos içinde kaldım dersiniz, bir şeyler kontrolünüz dışında sizi sürüklüyor hissedersiniz. Ama sonuçta değişim dönüşüm sizi bir tık yukarı taşımıştır ve sabreden, çalışan, saygı gösteren büyük ödülüne kavuşmuş olur. Uranüs 3. eve geçerken algılarımızın özü değişiyor. Hepimize dünyayı belli şekillerde, belli varsayımlar ve ön yargılarla görmeleri öğretildi. Şimdi hayatımızda ilk defa kendimiz için hepsine bakmaya başlıyoruz ve görmek için eğitildiğimizden çok farklı bir dünya. Günlük zihinsel tutumunuz değişecek ve hayata yeni şekilde bakmak zorunda kalacaksınız.
Alışkanlıklarınız, iletişim kurma tarzınız bile değişebilir. Yeni düşünce esnekliğiniz, bilim, teknoloji, yoga veya astroloji gibi entelektüel konulara ilgi duyacaktır. Hayatının şimdi çok meşgul olmasını bekleyin. Yüzeysel meselelerde bile başkalarıyla iletişim kurmakla daha çok ilgileneceksiniz. Günlük dünyayı bir kaynak veya mucize ya da heyecan olarak görmenizi sağlayacak olan içsel benliğinizin yeniden düzenlemesinin başlangıcıdır. Fayda sağlamak için düşüncelerinizde esnek olmanız gerekir. Uranüs 3. evi geçtiğinde zihni heyecanlandırıyor ve sık sık farklı öğrenme deneyimleri getiriyor. Gizli konular hakkında bilgi edinmek istemek şu an için tercih edilebilir. Astrolojik kehanet, tarot ve bunun gibi alternatif olarak bilim ve teknolojiye de ilgi gösterebilir. Uranian alan deneyimin, ilerlemenin, matematiğin ve yaşamın arkasındaki zeki tasarımın kurallarını yönetiyor. Gelişmemiş zihnin alanları varsa öğrenmek ve iletişim kurmak için bu geçiş zihinsel tutumumuzu değiştirmeyi içerecektir. İçgörüler normalden daha hızlı ortaya çıkar ve daha hızlı bir şekilde öğrenebiliriz. Düşünme uyumsuzdur. Fikirler hızlı bir şekilde aydınlanıyor. Bu nedenle yeni kavramları ve daha önce hiç kabul etmediğimiz her şeyi okumak için harika bir zaman. İnsanların bakış açılarını ve farkındalıklarını değiştirecek bilgiler keşfettiğimizi düşünebiliriz. Bununla birlikte iletişim şeklimiz bizi en son bilimsel çalışmaları, astrolojik düşünceleri veya atılımları ve bilgisayarlardaki yeni gelişmeleri anlamayan normal insanlardan uzaklaştırabilir. Üçüncü evdeki Uranüs şu anda bazı garip sohbetleri bile temsil edebilir. Üçüncü ev komşuları ve kardeşleri yönetir ve bu yüzden onlar hakkında yeni bilgiler gelebilir. Bununla birlikte Uranüs sert yönler oluşturursa bu ayrılık gösterebilir. Belki de komşular hakkında haberler veya dedikodular bizi şok ediyor. Üçüncü ev tüm ulaşım türlerini yönetmektedir ve bu yüzden yolculuklar bir şekilde farklı olabilir. Ve belki de şimdi ulaşım modunu güncelleyeceksiniz. Bununla birlikte Uranüs, Mars ve Satürn'ün zor taraflarını oluşturursa kazalara dikkat etmemiz gerekebilir. Araba beklenmedik bir şekilde bozulabilir ve yolculuğumuzu bozabilir. 6 Mart'ta Merkür de geri harekete başlıyor. Etkisi 3 hafta sürecek. Merkür dikkatini vermeni istiyor. Çünkü geçtiği evle ilgili bir şey senin tekrar ilerlemen için yeniden düşünmeye ihtiyaç duyduğunu simgeliyor. Dünyaya nasıl yaklaştığınızı yeniden düşünmeniz gerekebilir.
Görüntünün değişimini düşünün. Araştırmayı yapın ancak dış görünüşüyle ilgilendiren, atıyorum saç kesimi konusunda radikal değişim yapmadan önce retrogradın bitmesini bekleyin. Aynaya uzunca bir bakın. En önemli şey ne mutlu olup olmadığıdır. Kendinizi kelimeler üzerinde takılmış olarak bulabilir veya kendinizi istediğiniz gibi ifade edemeyebilirsiniz. Başkalarının algılayış şeklini, içinizdeki sizin sizi hiç yansıtmadığını hissedebilirsiniz. Birinci evdeki Merkür geri dönüşü özgüvenini geri kazanmaya yardımcı olabilir. Kendi imajınıza ve kendiniz hakkındaki son bilgilere veya kimlerin yeniden gözden geçirilmesi gerekebileceğini düşündüğünüze çevrenizdeki kişilere yeni bir göz atacaksınız. Eski karakter özellikleri ve fikirler yeni biçimlerde yeniden ortaya çıkabilir. Yakın zamanda karar verdiğiniz yeni bir başlangıcı tekrar düşünün veya bazı eski işleri bitirin. Böylece yeni bir algılama, koordine etme veya ifade etme yöntemiyle daha başarılı olmak için devam edebilirsiniz. Kendi ifadenizi ve ifade ettiğiniz kişiliği yeniden diğerlerine göstermek, kendi reklamınızı yapmak, hatta sahne sanatınız varsa meşhur olmak için harika bir zaman. Herkes Merkür etkisiyle unutkanlıktan ve yanlış anlamalardan bıkmış olsa da bu ortam günlük hayatınızı çok üzmez. Belki de hayal ettiğiniz veya yaratmanız gereken tam da ihtiyacınız olan zamana sahip olacaksınız. Mars kendinize fiziksel ve dikkatlice bakmanızı teşvik edecektir. Genel olarak aşk enerjisine bakarsak, burcunuzdaki Neptün, Güneş ve Merkür ile ayın başlaması ile aşk hayatınız ve yakın gördüğünüz kişiye karşı şefkatiniz gizlice gelişecek. Duygularınız somut bir şekil almaya başlayacak ve son derece keyifli ve romantik bir tecrübe yaşamak için enerji alırsınız. Nisan ayı aşk için çok daha şanslısınız. Sezgilerinize güvenin ancak gerçekçi ve disiplinli olun. Böylece bu değişimin karakterini belirleyecek olan karışıklığa ve garipliğe kapılmayacaksınız. Ancak bazen istikrarsızlaşan sürprizlerle dolu bir ay, artık aşkı ve arkadaşlığı karıştırmayın. Hoşlandığınız kişi ya da partnerle duygularınız hakkında açık konuşun. 6 Mart akşamı 1. evde yeni ay var. Bu özün evi.
Bu ev fiziksel bedenini, özelliklerini temsil ediyor. Şimdi kendinizi şımartmanın, dış görünüşte yenilik yapmanın, yaşam alanınız ya da çok düşkün olduğunuz iş yerinde daha önceden çok iyi geçindiğiniz biriyle arkadaşlığı bitirme kararınız için enerji akışı olacak. Gezegen enerjileri sizin için yeni bir yön çizerek gelişiminize katkıda bulunacak adımları atmanızı istiyor. Aslında Merkür gerilemesi hangi burçtaysa o burç mensupları iş yerinde, toplum içinde, bir grup içinde mutlaka hak, adalet kavramlarını uygulama enerjisi alır. Çok akıllıca konuşur. Merkür akıl, zeka evidir. İçinde biriktirdiğini ne varsa döker. İnandığı değerlere aykırı her davranışı döker. Diğerlerinin bilmesini sağlar. O sebeple Merkür gerilemesi olduğunda iş yerinde kim hak, hukuk, adalet savunucusu konumunda konuşuyor ve davranıyor, yeri geldiğinde riskli tartışmalara giriyor, kahramanlık yapıyorsa ben o kişinin burcunu hemen biliyorum ve yanılmıyorum. O tarihte Merkür gerilemesi hangi burçtaysa o kişi de o burçtadır. O burçtandır. Şimdi demek ki diğer herkesin bu ay 6 Mart 27 Mart arası balıklarla tartışmadan çekinmesi, kaçınması gerek. 20 Mart'ta süper ay var. 8. ev etki alacak. İş yerinde başarı, iyi projede yer alma, kendini kanıtlama için çok önemli fırsat enerjisi var. Maddi gücü artıracak önemli terfi, promosyon ya da iş konumunda gelişme için olumlu kuvvetli enerji akacak. Patrondan talep etmek ya da riskli talepleri dile getirmek için olumlu enerji var. Şimdi özetlersek 1 Mart Venüs Oğlak Burcu'nda, Uranüs kare açıda. Arkadaşlarınızdan biriyle ya da sosyal çevrenizde para konusunda ani ödeme ya da kandırılma enerjisine karşı dikkatli olmalısınız. Aslında benzer enerjiyi 14 Haziran 2018 civarı aldınız ve 1 Mart'ta ne yaşadığınızı not edin. Çünkü 2 Ağustos'ta tekrar aynı enerjiyi alacaksınız. 2 Mart Venüs ev değiştiriyor. 12. eve girer. Aşk, keyif, konfor simgesi Venüs olumlu açıda. Diğerlerinden gizlice yaptığınız sessiz, sakin bir başınıza çalışarak yaptığınız işlerde başarı ve keyif enerjisi var. Venüs aşk, konfor simgesi. Venüs ay başından 26 Mart'a kadar 12. evde. Sizi yalnız çalışmaya, içe kapanmaya, daha çok aile bireyleriyle zaman geçirme enerjisi vererek dinlenmenizi sağlar. Nisan ayında aşk hayatınız çok renkli geçecek. Bu simgelenmiş. Gezegen enerjisi şimdilik dinlenmenizi istiyor.
5 Mart Merkür geriliyor. Yarım kalmış bir işi yaratıcılığınızı kullanarak yeniden çalışarak çözüme taşımanız için enerji alacaksınız. Özellikle yakın çevre, iletişim, kardeşlerle ilişkiler konusu gündem olacak. Etki 3 hafta sürecek. 6 Mart Yeni ay Balık'ta Güneş kavuşum ay enerjisi var. Dış görünüş, yaşam standartları, yeni bir iş girişimi için yenilik enerjisi var. Olumlu enerjidir. Uranüs aynı gün 3. eve geçiyor. Uranüs hayatınızda yapmanız gereken değişimi yapmanız için size kaotik gelişme yaşatır. Eskiden yapıp başarısız olduğunuz iletişim, ulaşım ya da arabanız konusunda bir dileğinizi gerçeğe çevirme için artık başarılı olabileceğiniz dönüşüm enerjisi akıyor. 7 Mart Güneş Balık'ta Neptün kavuşum. Aşırı iyimser olabilirsiniz. Başarı şansınız yüksek. Çokça dua etmeniz tavsiye edilen özel bir gün. 7-13 Mart arası işinizin hayalinizdeki gibi olması mümkün. İş fırsatlarını kaçırmayın. 14 Mart Güneş Jüpiter kare açıda. 2018 Kasım ayında sizi endişelendiren şey tekrar endişelendirebilir. Ancak etkisi 2 gün sürecek. 15 Mart Güneş ve Merkür kavuşuyor. Aklınız fikriniz yeni ulaşım, kısa yolculuk ya da araba için bir gelişmede olacak. İşleri yoluna koymak için meditasyon yapmak, dua etmek, ruhu arındırmak ya da hayır işi yapmak sizi olumsuz enerjiden koruyacaktır. 20 Mart Dolunay enerjisi var. Dolunaylar 4 gün sonra yaşanmışlık verir. Yani 4 gün sonra yaşamınızda sizi endişelendiren bir konuda ferahlatıcı enerji alırsınız. Diğerlerinden maddi manevi destek görmeniz kolaylaşacak. Olaylar sizin lehinize gelişecek. Sevgili balıklar, bana destek olmak için lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Günümüzün hayırsever genç YouTuber'ı Reynmen Yusuf Aktaş'a hitaben bir video yayınladım. Bu videonun izlenmesini ve paylaşarak yayılmasını sağlar ve sesimi Reynmen'e duyurursanız bana çok yardım etmiş olursunuz. Eğer kişisel doğum haritanızı öğrenmek isterseniz, geleceğinizle ilgili aklınıza takılan sorularda bana danışmak isterseniz lütfen çekinmeden mail adresimden bana yazın. Mail adresim paticimpaticim@gmail.com. Kişisel doğum haritanızı çıkarmak için saatlerce çalışacağım. Bunun için sizden sadece iyi marka köpek maması istiyorum. Beslemesini ve bakımını yaptığım 300'den fazla köpeğim için mama göndermeniz karşılığında kişisel doğum haritanızı özenle çıkaracağım. Bu arada iletişim bilgilerini videonun üzerinde de görebilirsiniz. Videonun altındaki açıklama bölümünde de yazıyor olacak. Hepimiz için huzur dolu bir ay diliyorum. Hoşça kalın.